Av Yayıncılık'tan hepinize tekrar merhabalar. Ben Fen Bilimleri Soru Bankası yazarı Merve Güder. Sizlerle beraber bugün hal değişimi konusunu inceleyeceğiz. Tabii ki biz hal değişimlerini çok daha önceden biliyoruz. Erime, donma, buharlaşma vesaire ama burada birazcık daha hal değişim grafikleri var. Bizim için önemli kısım orası. O yüzden ön, önceliğimi oraya vermek istiyorum. Hemen ön kısımları böyle bir e, tekrar yaparak soru cevap şeklinde geçelim. Şimdi biz biliyoruz ki maddeler ısı aldıklarında veya ısı verdiklerinde hal değişimi gerçekleştirebiliyorlar. Ama bizim için önemli olan nokta burada hal değişimi ısısı dediğimiz bir kavram. Hal değişimi biz sıcaklıklarını biliyoruz. Örneğin işte su yüz derecede kaynar biliyoruz. Ya da buz sıfır derecede erir. Bunu biliyoruz değil mi? Biz burada ama ısı kavramını vereceğiz. Yani hal değiştirme ısısı. Yani maddenin bir gramının e, hal değişimi geçirmek için uygun sıcaklıkta bir gramının hal değiştirmesi için gereken enerjiye e, de, e, vurgu yapacağız. Şimdi burada hal değişim ısısına dikkat edelim. Kütleye ve maddenin cinsine bağlı. Mesela normalde hal değişim sıcaklığı kütleye bağlı değildi. Örneğin on gramlık su da yüz derecede kaynardı. yüz gramlık su da yüz derecede kaynardı değil mi? Ya da maddenin cinsine bağlıydı tabii ki. Ama burada hal değişim ısısı, ısı dediğimiz kavram kütleye bağlı olduğu için hal değişim ısıları da kütleye bağlı olacak. Mesela şöyle gidelim, kütleden gidelim. on derece suyum var iki kabımda da ama birinin miktarı daha fazla gördüğün gibi. Şimdi kütle arttığı için ne yapıyor? Maddenin hal değiştirmesi için ihtiyacı olan ısı miktarı da artıyor. Yani bu on derecelik bir maddeyi ben işte su olduğunu düşünelim. yüz dereceye getirmem için ne yapmam gerekiyor? Daha fazla ısı vermem gerekiyor değil mi? Daha fazla ısıya ihtiyacı var. Daha geç sürede o yüzden diğerine göre daha geç sürecek onun kaynaması ve daha fazla ısıya ihtiyacı olacak. Ya da maddenin cinsine baktığımda ilk sıcaklıkları eşit, su ve yağım olsun. Gramları da eşit. Yine tabii ki de ne oluyor? Bunların da öz ısıları farklı oldukları için hal değiştirmesi için alması ya da vermesi, vermesi gereken ısı e, miktarları yine birbirinden farklı oluyor. Şimdi hal değişim ısısı dediğimiz şey yine bir ayırt edici bir özellik ve ben hal değişim ısılarını L, büyük L harfiyle gösteriyorum. Birimi de joule bölü gram. Şöyle gidelim. Yavaş yavaş gidelim. Bildiğimiz bizim hal değişimleri neler? Erime, donma, buharlaşma, yoğuşma, süblimleşme ve kırağılaşma var değil mi? E, hepsinden bahsedeceğim aşağı yukarı ama şimdi tek tek gidelim. Erimeden gidelim. Bak, erime sıcaklığı demiyorum, erime ısısı diyorum. Erime ısısı ne demek? Erime sıcaklığındaki bir maddenin, örneğin bir e, buz düşünelim, tamam mı? Erime sıcaklığında olsun. Buz kaç derecede erir? Sıfır derecede. Erime sıcaklığındaki yani mesela sıfır derecede bir buz. bir gram katı maddenin bir gramının Aynı sıcaklıktaki sıvı hale geçmesi için alması gereken ısı miktarına erime ısısı deniyor. Bakın şuna dikkat edin. Eksi on derecedeki buzu biz erime ısısı hakkında konuşamayız. Önce buzu neye getirmem lazım? Erime sıcaklığına. Yani sıfır derecedeki bir gram buzu aynı sıfır derecedeki bir gram sıvı hale getirmek için vermem gereken ısı miktarı benim erime ısısı adını verdiğim kavram. Tabii ki biz burada buz dedik ama sadece buz değil, değil mi? Bir sürü madde var. Biz erime ısısını L E ile görüyoruz. Yani L zaten genel olarak hal değişimlerini gösterdiğimiz harfti. Erimenin de E'sini veriyoruz. L E diyoruz erime ısısına. Şimdi erime sıcaklığına gelen bir madde. Mesela zaten bunu daha önceden de biliyoruz. Mesela ısıttım, ısıttım, ısıttım maddeyi. Geldi erime sıcaklığına geldi. Şimdi ben ona normalde hala da ısı vermeme devam et, yani ısı vermeye devam ediyorum değil mi? Eri, hani erirken ısı vermeye devam ediyorum ama madde sıcaklığını arttırmıyor. O aldığı ısıyı neye harcıyor? Hal değiştirmeye harcıyor. Yani burada şuna dikkat edelim. E, hal değişimleri esnasında madde aldığı ısıyı sıcaklığını arttırmaya değil, halini değiştirmeye harcar diyelim. Mesela hal değişimi sırasında sıcaklık değişmez. Örneğin bu madde artık neyse e, ısı vermeye devam ediyorum buna ve sıcaklığını değiştirmiyorsa demek ki bu şu an bir hal değişimi geçiriyor diyebilirim. Ve tabii ki de ayırt edici bir özellik olduğu için farklı maddelerin erime ısıları da farklı olacak. Şimdi mesela örneğin buz. Buzdan gidelim. Buzun erime ısısı ne kadarmış? üç yüz otuz dört virgül dört yüz gibi bir değer. Bu ne demek? bir gram buzun, sıfır derecedeki bir gram buzun sıvı hale geçmesi için alması gereken ısı enerjisi miktarı üç yüz otuz dört virgül dört yüz jüldür demek. Örneğin cıvanın on bir virgül iki yüz seksen, işte kurşunun farklı, hepsini farklı gördüğünüz gibi. Yani ayırt edici bir özellik. Ee, biraz da arkadaşlar öz ısıyla doğru orantılı gibi de düşünebiliriz. Şimdi tam tersi donma ısısı. Ama donma ısısına geçmeden önce mesela şöyle bir problem gelse karşımıza mesela nasıl çözeriz şunu anlatmak istiyorum. Diyelim ki elimde bana şey diyor, iki gram bir buz var, sıfır derecede buz var. Bunun diyor e, sıvı hale geçmesi için vermem gereken ısı miktarı ne kadardır? Yani burada bana, bana neyi soruyor aslında? E, erime ısısını soruyor. Şimdi erime ısısı, yani buzun mesela L E'si erime ısısı ne kadardı? üç yüz otuz dört virgül dört yüzdü değil mi? Ama bu bir gramı için geçerli bir miktar. Ama benim elimde iki gram varsa bu sefer ne yapacağım biliyor musunuz? iki ile çarpacağım bu değeri. İşte artık sonuç ne çıkıyorsa bu şu demek, iki gramını eritmek için bu kadar ısı vermem gerekiyor. İşte on gramsa onla çarpacağım. bir gramsa bir zaten. Donma ısısı da arkadaşlar aslında erime ısısının aynısının tam tersi. Donma nedir? Ee, Yani donma sıcak, yani donma neydi? Katı bir cismi ısı vererek eritme işlemiydi, değil mi? Donma ısısı da aslında erime ısısıyla aynı şeyin tam tersi. Donma ısısı da şu oluyor gençler. Donma sıcaklığındaki bir gram saf bir sıvının tamamının katı hale geçmesi için çevreye vermesi gereken ısı miktarı aslında. Bunu da biz yine L D, yani donmanın D'siyle gösteriyoruz, tamam mı? Yine aynı şekilde ben hesaplamak için bu e, maddenin donması için ne kadar jül ısı vermem gerekiyor diye hesaplamak için küçük şöyle bir formül kullanabilirim. Yani kütle ile donma ısısını çarpacağım. Az önce yaptığımız et, e, o çarpım işlemi var ya, onun aynısı aslında. Şimdi bir maddenin erime ve donma sıcaklıkları nasıl aynıysa erime ve donma ısıları da aynıdır. Çünkü bir maddeyi hem eritmişim hem dondurmuşum. Aynı şey, birbirinin tersi olaylar. O yüzden örneğin buzun erime ısısı da üç yüz otuz dört, donma ısısı da üç yüz otuz dört gibi düşünebilirsin. Şimdi donma da aynı şekilde, onu da söyledik. Erime, donma birbirine eşit ve aynı, birbirine tam tersi. Bu, bir de ne vardı? Buharlaşma vardı bizim hal değişimlerimizden bir tanesi. Buharlaşma da gençler aynı şekilde bu sefer kaynama sıcaklığındaki bir gram saf sıvı bir maddenin, mesela buradaki gibi bir gram su olsun mesela, kaynama sıcaklığında bir gram su. Bunun gaz hale geçmesi için alması gereken ısı miktarına buharlaşma ısısı diyoruz. Yine aynı şekilde bakın ne oldu? bir gram sıvı haldeki kaynama sıcaklığındaki benim sıvım, suyum ne oldu? bir gram buhar haline geldi. Buharlaşmayı da ben L B ile gösteriyorum. Yani yine buharlaşmanın B'sinden geliyor. Buharlaşma ısısı da aynı şekilde ayırt edici bir özellik gençler ve her saf maddenin buharlaşma ısısı birbirinden farklı. Örneğin mesela suyun e, buharlaşma ısısı iki bin iki yüz elli yedi jül bölü gram. Kalori olarak sorarsa da beş yüz kırk kalori bölü gram. Artık hangi birimden verirse jül de verebilir bana, kalori de verebilir. O zaman bu ne demek? bir gram sıvı haldeki suyun, tabii yüz derece sıcaklığındaki, kaynama sıcaklığındaki suyun gaz hale geçmesi için ben ona iki bin iki yüz elli yedi jüllük bir enerji vermem gerekiyor. Tabii bu bir gramsa. iki gramsa ne yapacağım? Bu değeri iki ile çarpacağım. üç gramsa üç ile çarpacağım. Gördüğünüz gibi her e, maddenin buharlaşma, buharlaşma ısıları da birbirinden farklı. E, buharlaşmanın tersine yoğuşma. O zaman yoğuşma ısısı da buharlaşma ısısıyla aynı olacak. Yani yine onun tanımını yapalım. Bu da nedir? bir gram, yine kaynama sıcaklığındaki bir gram gaz maddenin sıvı hale geçmesi için, yani tam tersi yoğuşma olayını gerçekleştirmesi için vermesi, maddenin dışarı vermesi gereken ısı miktarıdır. Bu yoğuşma ısısını da L Y, yani yoğuşmanın Y'sinden gösteriyoruz. Yine yoğuşma ısısıyla da e, gördüğünüz gibi buharlaşma ısıları birbirine nedir? Eşit olmak zorunda. Tabi bu tabloda onu vermemiş ama eşit olmak zorunda. Şimdi gençler burada bu erime ısıları, donma ısılarını konuştuk.
Şimdi de şuna bakalım. Eşit kütledeki farklı maddeler hal değiştirirken hal değiştirme ısısı büyük olan madde daha fazla ısı alır veya daha fazla ısı verir. Bu ne demek? Örneğin işte iki tane maddem olsun. Birinin hal değişim ısı miktarı daha düşük olsun. E bunun o zaman hal değiştirmesi için azıcık bir enerjiyle hal değiştirebiliyor. Yani daha kısa bir sürede hal değiştirebilir. Ama hal değiştirme ısısı büyük olan madde ne olacak? Daha fazla enerjiye ihtiyaç duyacak, daha uzun sürecek hal değiştirmesi. Ve tabii ki de kütlesi büyük olan, örneğin bir gram buzu eritmek mi daha kolay? on gram ya da yüz gram buzu mu eritmek daha kolay? Tabii ki de bir gramı. Yani hal değiştirirken de kütle büyük artarsa ne olur? Madde daha fazla ısı almak zorunda kalıyor doğal olarak. Çünkü ne yapıyoruz orada da işte erime işte sıcaklığı ya da donma sıcaklığı artık neyse onu kütleyle çarpıyoruz. Kütlesi ne kadar çoksa alması ya da vermesi gereken ısı miktarı da o kadar artıyor. Şimdi bizim için önemli kısım hal değişimi grafikleri, yani ısınma ve soğuma grafikleri. Madde hal değiştirirken bakalım nasıl hallerde bulunuyor, neler oluyor. Şimdi bizim burada öncelikle e, başlangıçta eksi otuz derecede bu bir suyun grafiği olsun. Eksi otuz derecede benim bir buzum var. Tamam, başlangıçta katı. Şuraya kadar, yani birinci bölüm boyunca ne yapıyorum? Ben bu buza ısı veriyorum. Peki bu buz aldığı ısıyı ne yapıyor? E, daha henüz hal değişimi gerçekleştiremez. Çünkü sıfır dereceye gelmedi. Ne yapıyor bunu? Sıcaklığını arttırmak için kullanıyor. Yani katı halde burada, madde hali olarak katı halde, katı halde sıcaklığı artıyor burada ve hal değişimi yok. Ama iki numaralı kısma geldim. Şimdi burada sabit kalmış gördüğünüz gibi. Burada ben neyi biliyorum? Burada madde hal değiştiriyor. Ben onu hala ısıtmaya devam ediyorum. O aldığı ısıyı sıcaklığını arttırmak için değil. Ne için harcıyor? E, hal değiştirmek için artıyor, harcıyor. Şimdi bir numaralı yerde sadece katıydı. Ama iki numaralı yerde bir anda şak diye eriyemiyor madde. Hem katı hem sıvı karışık halde bulunuyor. Sıcaklığım sabit ve burada hal değişimi var. Şimdi artık T ikinin sonuna geldiği andan itibaren tamamen buz eridi, artık sıvı hale geçti. T iki ile T üç arası, yani üç numara boyunca bakın madde tamamen ne halde bulunuyor? Sadece sıvı halde bulunuyor. Yani yüz dereceye varana kadar sıvı halde bulunuyor. Sıcaklığım artmaya devam ediyor. Artık dört numaralı kısma geldiğinde bir tane daha hal değişimi geçirdiğini ben görüyorum. Çünkü su yüz derecede ne yapar? Kaynar. Kaynamaya başlıyor. Yani buharlaşmaya başlıyor arkadaşlar. Ve burada da yine bir anda buharlaşamayacağı için biraz sıvı, biraz da gaz halde bulunuyor madde ve yine sıcaklığı sabit görüyorsunuz. Artık buharlama, yani buharlaşma kaynama işlemi bittikten sonra, yani T dört numarasından sonra ne olacak? beş numaralı kısımda artık gaz halinde tamamen devam edecek. Sadece gaz halinde bulunacak ve sıcaklığı artmaya devam edecek. Şimdi şunu görüyorum. iki ve dört numaralı yerlerde ısıtmaya devam etmeme rağmen bu ısınmıyor, yani sıcaklığı artmıyor. Ne yapıyor? Ee, sıcaklığını sabit tutup hal değişimine harcıyor burada. Yani burada aslında moleküllerin arasındaki bağları zayıflatarak hal değişimi gerçekleştirmeye çalışıyor aldığı ısıya.
Aynısının tam tersi soğuma grafiğine bakalım. Başlangıçta yüz otuz derece gram, yüz otuz derece sıcaklığında bir gazım olsun. Tabii ki de gaz olduğu için başlangıçta ne halde bulunacak? Gaz halde bulunacak değil mi? Yani birinci bölgede gaz halde bulunacak. Artık yüz dereceye geldi. Yoğuşması lazım. Nasıl kaynama yüz derece ise yüz derecede su, aynı su için yoğuşma sıcaklığı. Ne yapıyor? Yoğuşuyor. O yüzden burada hal değişimi geçirdiği için sıcaklık sabit. Tabii burada tek bir halde bulunmuyor. Ne, neyde bulunuyor yoğuşma sürecince? Hem gaz hem de sıvı halde bulunuyor. Şimdi yoğuşma bitti, artık tekrar soğutmaya devam ediyorum ben bunu. Üçüncü bölgede soğumaya devam ederken tabii hangi halde bulunuyor? Sadece sıvı halde bulunuyor artık. Çünkü artık sıvı hale geçti. Hal değişimi yok burada. Dördüncü bölgeye bakıyorum. Sıfır dereceye geldi. Sıfır derece sıvılar, su için donma noktası. E donarken ne yapacak? Sıcaklığını değiştirmeyecek ama biraz sıvı biraz katı halde bulunacak. Donma bittikten sonra ne yapacak? Tekrardan soğumaya devam edecek. Örneğin eksi kırk dereceye kadar devam etmiş. Burada da yalnızca katı halde bulunacak gençler. Tabi buradaki işte bu buharlaşma, erime, donma, hani bu bölgeler var ya, yatay çizginin olduğu bölgeler, yani hal değişim bölgeleri. Bu hal değişim bölgelerinin daha uzun sürmesinin tek bir sebebi vardır. O da kütledir. Yani kütlem çoksa hal değişimi daha uzun sürer. Kütlem azsa o hal değişimi daha kısa sürer. Tabi ısıtıcı da önemli de ısıtıcıların özdeş olduğu durumlar için konuşuyorum. Şimdi bizim günlük hayatta bu hal değişimi ve ısı alışverişi örneklerine bakalım. Mesela erimeye bakalım. İşte katı yağın erimesi, dondurmanın erimesi ya da kışın buzulların, akarsuların tam tersi donması. Bunlar erime donma örnekleri. Şimdi gençler bir de burada çok karşımıza çıkan bir örnek var. Mesela kışın meyve sebzeler, yani çiftlik tarımla uğraşanlar bilir. Kışın böyle kar yağdığı zaman, hava sıcaklığı çok düşük olduğu zaman e, bu meyve sebzeler donma riskiyle karşı karşıya oluyor. Şimdi bunun için ne yapıyorlar biliyor musunuz? Ortama bir kovada ya da büyük bir kap içerisinde su bırakıyorlar. Şimdi su diğer meyve sebzeye göre daha önce donuyor. Çünkü sıfır derece donma noktası daha yüksek meyve sebzelere göre. Donarken ortama ısı veriyor madde. Isı verdiği için bu verdiği ısı sayesinde de meyve sebzeler donmuyor böylelikle. Ya da mesela kışın camın buğulanması neden kaynaklıdır? Yoğuşmadan kaynaklıdır. Ee, burada yoğuşma geçerli. Onun haricinde elimize kolonya döktüğümüzde gençler bir süre sonra elimizin serinlediğini hissederiz. Burada da elimize kolonya döktüğümüzde kolonya burayı ne yapar? E, aldığı ısıyla beraber sıvı gaza geçer ve elim ısı verdiği için serinleme hissi hisseder. Aynı şekilde denizden çıktığımızda da üşürüz. Neden üşürüz? Üzerimizdeki su damlacıkları yine aynı şekilde buharlaşma geçirerek ne yaparlar? Vücudumuzdan ısı alarak buharlaşma gerçekleştirirler gençler. Evet, madde ve ısı kısmı da bu kadardı. Şimdi hemen taze taze sorularımızı çözelim. Çözemediğimiz soruların video çözümlerini mutlaka izleyelim. Ee, anlamıyorsak tekrar kendi konu özetimizi çıkartalım. Tekrar videolarımızı izleyelim ve konuyu pekiştirelim gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.